Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Mayıs. Hasat ettiğimiz fideleri geri dikiyoruz. Ee, bakın hasadımız daha devam ediyor. Hepsini söküp fideyi dikmiyoruz arkadaşlar. Hepsini söküp fideyi dikersek e, ilk söktüğümüz fidelerin zamanı geçer. Buruşmaya başlarlar, kurumaya başlarlar. Evet, şimdi bunlar hasat edilen fidelerimiz arkadaşlar. Bu şekilde karığı açıyoruz. İçine biraz kül attık. İlk defa. Şunlar hasat, hasat ettiğimiz fideler arkadaşlar. Bu fideleri anne bu taraftan gelip çekebilirsin. Yan yana arkadaşlar. Bu şekilde dikiyoruz. Arkadaşlar üzerinde fide olmasa da ana yumru sağlamsa bunu dikin. Bu yeniden yavru atıyor. Tabi ama bunları ne yapacağız biz? Devamlı iki üç günde bir sulayacağız. Ne zamana kadar? Bu fideler tamamen kuruyana kadar arkadaşlar bunları ne yapacağız? Sulayacağız. Kuruduktan sonra Temmuz, Ağustos gibi arkadaşlar sulamaya gerek yok. Sonbaharda bunlar ne yapacaklar? Atan yavrular, yumrular yeniden fide halinde topraktan çıkmaya başlayacaklar. Şimdi diyecekler sık dikmiyorsunuz mu? Hayır arkadaşlar, sık değil. Zaten bu analar ölecek yeni yavrular atıp. Bakın ana sağlamsa arkadaşlar bunlar yeni yavru atar. Hasadı tamamen bitirip dikimi yapmıyoruz arkadaşlar fidelerin. Biraz söküyoruz. Sonra yerini hazırlayıp fideleri hemen toprakla geri buluşturmamız lazım. Yoksa fideleriniz kurur arkadaşlar. Eğer üç beş gün bekletecekseniz ne yapacaksınız? Sulayacaksınız. Bakın arkadaşlar fide üstünde fide yok. Bakın ana sağlam, yavru atmış. Bu bunu arkadaşlar büyütmeye devam edecek. Bakın ana sağlam. Biz diyoruz ya bazı çeşitleri yetiştiremiyoruz. Mesela orman salebi, barlaya türleri. Ondan sonra e, çatal salep. Niye? Şu ana ölmüş oluyor. Yeni yavru atmıyor. Bakın şimdi bu arılı salep. Bakın ana hala arkadaşlar taş gibi sağlam. Onu da diktik. Sonra bu şekilde örtüyoruz arkadaşlar.
Çiçekleri varsa çiçeklerini kopartıyoruz. Çiçekleri kopartmazsanız yeniden yavru atmıyor arkadaşlar geneli. Çiçek tohumundan e, dağılıyor tohumları. O da kaç yılda çıkıyor kim bilir. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ana ölmüş arkadaşlar. Ölmeye yakın yani. Ama yeni yavrusu, ama hala ana sağlam taş gibi. Bakın yeni yavru atmış buradan. Şurada bir tane daha var herhalde. Bakın yeni yavru atmış. Bu ana bunu ne yapacak? Büyütmeye devam edecek. Bakın arkadaşlar bundan bir tane kopartmışız. İki tane de yavrusu var. Bunu bu şekilde dikiyoruz. Çok küçük yavruları kopartmıyoruz ki irileşsinler. Çünkü bu fide daha bir, bir buçuk ay daha yaşayacak bu fide. Ve bunları ne yapacak? Büyütmeye devam edecek. Yani şunları kopartmaya gerek yok. Bunu kopartırsanız küçük bir fideniz olur seneye.
Baba o donmuş mu?
Dolmuş oğlum. Kapatabilirsin anne.